2022 yılı Kasım ayında yönetim olarak, meclis olarak seçilerek görevi devraldık. Ben o günkü bizleri bu göreve layık gören tüm üyelerimize teşekkür ederim. Geçirdiğimiz bu 3 yıl boyunca yaptığımız faaliyetleri size başlıklar halinde anlatmak istiyorum. Öncelikle bundan önceki yönetime, Sayın rahmetli Halit Sezgin Başkanıma, Sayın Meclis Başkanımız İsmail Başkanıma ve yönetimlere, üyelere önceki hizmetlerinden ve bize bıraktıkları bu değerli kurum anlamında teşekkür etmek isterim. Yönetime geldikten sonra çevre, il ve ilçe kamu kuruluşlarına, belediye başkanlarımıza ziyaretlerimizi yaptık. Sivil toplum kuruluşlarına, oda ve borsalarla olan görüşmelerimizi daha iyi noktaya getirebilmek için onlara da ziyaretlerimizi yaptık. Üyelerimizin üretimini, pazarlama kabiliyetlerini, kurumsal kabiliyetlerini geliştirebilmek için onlara seminer, panel ve teknik anlamda eğitimler aldırdık. Gerekli olan, değerli olan eğitimciler sayesinde onlara bu yeteneklerini geliştirebilmek, kapasitelerini arttırabilme fırsatı sunmaya çalıştık. Ticari kabiliyetimizi arttırmak anlamında Rusya, Karadağ, Azerbaycan ve Gürcistan'a teknik geziler yaptık. Buradaki ticari ateşelerde ve konsolosluklarımızla görüşmelerimizi yaptık. Ve birçok üyemiz bugün artık ihraç edebilir düzeye geldi. 3 yılda toplam 5 projeyi tamamladık. Buradan elde ettiğimiz 17 milyon 250 bin liralık hibeyi borsamıza kazandırdık. Bunlar GES projesi, yani elektriğimizi artık kendimiz üretiyoruz. Gıda, Güney Marmara Gıda Kümelenmesi Projesi, Gıda ve Yem Analizi Teknik Merkezi, Test Merkezi, Dijital Tarım ve Laboratuvarımızın iyileştirilmesi yönündeki projelerimiz. Borsalar içerisindeki dördüncü büyük lisanslı deposu olan 56 bin tonluk kapasiteli depomuzu bir 30 bin ton daha büyütme için fizibilite çalışmalarını yapıyoruz. Bir 10 dönümlük imar adası oluşturduk. Bu konuda belediye başkanımız Dursun Başkanıma teşekkür ederim.